Evet arkadaşlar merhaba, ben Night Blue. Bugün sizlerle Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bu sefer Minecraft Survival Games değil, HiveMC'deyiz. Daha doğrusu HiveMC'deyim. Evet. Neden HiveMC? Çünkü burada benim çok sevdiğim bir mod var. S G Heroes diye. Onu bir size göstermek istiyorum. Çok harika bir şey. Belki içinden başka bir şey de oynayabilirim. Sonra kişi var. Shutdown bile yok. Bir kişi var. Hangisininki daha fazla dolar. Bu taraflara gidelim. Boş. Kapalı. Hmm. Fazla kişi yok ya. Ben girsem çoğalır mı ki? Ben giresim yok. Daha neyse girelim. O biri daha girdi, biri daha girdi. Tamam tamam, çoğalıyor. Evet. Arkadaşlar hemen kısa bir özet geçeyim bu oyunla ilgili. Ee, bu oyun şimdi ee, ne diyecektim ya? üç dakika zamanınız var. Bu üç dakika içinde bulabildiğiniz bütün chestleri topluyorsunuz. Ama bu üç dakikada kimse sizi vuramıyor. Ee, siz de onlara vuramıyorsunuz. üç dakika sonra herkes birbiriyle bir versus bir atıyor. Ha bu arada chestleri kılıçla açamıyoruz. Bunu da belirteyim. bir versus atanlar arasında kazananlar da bir tane arenaya yerleştiriyor ve her orada da herkes birbirine dalıyor. Benim evet. En sevdiğim şey bu ya. Çok severim gerçekten. Hoş yani. Kural falan güzel. Kurallar. Evet.
Ha, eğer bu şeyi severseniz zaten biraz sonra oyuna gireceğim. Eğer bu online oyunu severseniz size o videonun altında linkini atabilirim. Bugün evet normalde başka bir seriye başlayacaktık arkadaşlar fakat olmadı. Ee, bunu çekeyim dedim ben de. Normalde planlanmış bir şey değildi bu, o yüzden video biraz geç geliyor. Gelebilir yani. O yüzden aldım. Evet. Ee, o iş. <laughs> Kıza bak. Ay, ah, aman neyse. Ah, takıldı. Arkadaşlar şimdi gel geldi. Kız yanımda mı kız? Yok. Bir dakika oradan bakalım. Soğuk oldu. Aa, abi. Çok sıkıcı be. Hadi ya. Yalnız arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Önceki videoda ya benim merhaba arkadaşlar sesim çıkmamış. Neden çıkmamış ben de bilmiyorum. Ama evet, introdan sonra ben orada bir şeyler diyordum. Ona direkt o çıkmış. Yani o sorunu ben de anlayamadım. Taş baltayla chest açabiliyorduk değil mi? Neyse, iyi başlangıç ya. Ben normalde son bir dakika içerisinde iyi şeyler olurdu. Fakat bunda öyle olmadı yani. Ve iyi başladım yani. İyi iyi iyi. Buraya çıkamıyorum. Şuraya çıkabilir miyiz? Çıkamıyoruz. Abi nereden gireceğimi şaşırdım. Güzel. Güzel güzel, aynen çok güzel. Müthiş. Oy. Abi ne oluyor? Çok harika başladım. Ya abi inşallah ölmem. Uy. Girdim. Neyse.
Ben bunu aldım mı? Bir tane demirim var. Bir tane çubuğum olsa ve bir tane de çalışma masası olsa iyi olacak. Bu daha iyi. Daha dayanıklıymış. Şimdi zincirle altın arasındaki farkı ben yani fazla anlayamıyorum. Sadece zincir daha dayanıklı. Yani bunu biliyorum sadece, başka hiçbir şey bilemiyorum. Evet, devam edelim. Bayağı iyi ya, süper oldu. Ha. Yalnız son altmış saniye. otuz saniye kala chestler yenileniyor biliyorsunuz ki. Şuraya gideyim bari. Buradaki chestleri alayım. Biraz daha yenilir. Evet, yenilendi. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Hadi bunu da çıksın bari. Evet. İşte. Of, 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 şurası. Aslında lazım. Adamı da şurada. Şimdi var mı bir şey? Lütfen olsun, lütfen olsun. Ama neyse. Lan yemeğim yok. Abi. Oyun bu oyun kastı. Baby yo, baby yo. This is love, this is love. Aha, adamın sanırım demir kılıcı var. Adam şanslı ya. Niye böyle oldu ki? Hadi lan. Hadi lan, alacağım lan. Oh yeah! Oh yeah! Cidden de demir kılıcı varmış adamın. Küçücük. Gel lan. Bir daha gelsene yiyorsa. Ah. Sinir oldum. Neyse. En azından diğer rakiplere göre bir sıfır önden başlayacağım. Demir kılıcım var. Oh yeah. Come on man. Let's go. Beni izliyorsa ona buradan sevgilerimle yapıyorum. Ha, ha. Sevgilerimle. Ay. Daha tamam dur. Ha.
Heh. Tamam. Korktum ya. Yalnız orada Twitch yayınınız yok falan dedi. Ben bunu kap yani yanlışlıkla bastım ben ona. Evet, merak ettim ha onu. Na. Ya ben sana dalmadım ki, sen bana doğru niye koşuyorsun anlamıyorum. Ya abi hala geliyor. Ya köşeye sıkıştırdım. Çocuğu. Oh. Kaç kaç Deniz kaç. Deniz kaç Deniz. Kaç Deniz kaç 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 kaç. Abi canım yenilenmiyor. Canım yenilenmiyor. Buradan kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç, bunlar seni yer lan kaç. Boş. Güç lan. Ah yenildim ya. Öf, tam biraz daha belki erken şey yapsam alırdım ya. Evet, ben kaçıncı oldum? İkinci mi oldum? Daha devam mı ediyor? Evet. Arkadaşlar bugün de aa yok daha aa, neyse üçüncü olmuşum. Neyse arkadaşlar olsun. Yani kaderimizde bu varmış. En azından size bu tanıtım videosu olur bilmeyenler açısından. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenle kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.